Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size PS Vita'nın sağ üst köşesinde görünen şarj göstergesinin yanına yüzde nasıl gelinir? Yani %80, %100, yüzde kaç olduğunu nasıl görürüz? Nasıl yaparız? Bunu göstereceğim. Fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Hemen Vitashell uygulamamızı açıp içerisine gerekli olan Autoplugin dosyasını atacağız. Bende normalde var ama nasıl yapıldığını, içerisine nasıl atıldığını baştan göstereceğim size. Buradan ayarları şu şekilde yapacağız arkadaşlar. SD2 Vita kartı kalacak. Eğer takılıysa tabii ki. Daha sonra burada FTP ve USB şeklinde seçenek olacak. Bunu USB yapacağız çünkü USB ile bağlanacağız. Şimdi hemen sizi fazla bekletmeden kablomuzu takalım. Arkadaşlar burada Select tuşuna bastığımız zaman direkt USB Connect diye çıktı. Şimdi hemen bilgisayar ekranımıza geçelim. Gördüğünüz gibi burada dosyaları görebiliyoruz. UX0'ın içerisi direkt açılıyor bu ayarları yaptığımız zaman. Hemen buradan Auto plugin'i indirmek için linke tıklayacağız. Hemen bağlantımıza tıklayıp şuradan alıyoruz. Her videoda yaptığım gibi hakkında kısmına yapıştıracağım linki. Oradan Auto plugin'i indirebileceksiniz. Direkt yapıştırıp linke gidelim. Bunu WinRAR olarak atmadığım için dağınık görünüyor. Bu şekilde görünüyor. Siz direkt şu kısımdan indirebilirsiniz. Hata verdi. Neden? İndirdi. Tamam. İndire bastıktan sonra benim bilgisayar biraz geç algıladı ama zaten bu şekilde hemen iniyor. İndi hemen. Kapatalım. İndirilenler kısmına gidelim. Bakın burada indi hemen, aldık ekranına. Şimdi PS Vita'mızın içerisini açmıştık zaten. Hemen buraya atalım bunu. Şöyle aşağıya doğru atalım. Bir dosya içerisine girmesin diye bu şekilde atacağım. Tamamdır arkadaşlar. Bilgisayarda işimiz bu kadardı. Direkt şimdi PS Vita'mıza geçelim. Kabloyu çekebiliriz artık. Yine de bakalım çekmeden önce. Tamam. Açıkmış PS Vita'mız. Burada en aşağıya gelip Auto plugin'i bulduk. Şimdi kuruyoruz. Normalde bu kadar uzun sürmez. Bende kurulu olduğu için dosyalara ayıklıyor tahminimce. O yüzden uzun sürdü. En aşağıya gelmiştir zaten. Ben onu açayım direkt aşağıda. Eğer bir güncelleme varsa ya da yani Autoplugin 2'yi kurmak isterseniz vesaire, bakın direkt çıktı zaten. Burada evet'e basarsanız şimdi 2'yi indiriyor. Autoplugin 2'yi indirecek. İndirdikten sonra nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şu anda 2'yi açtı. Burada Shellbot by NoRed VR10 şeklinde bir şey çıktı. Direkt bunu bastığınız zaman bu şekilde batarya yani şarj göstergesi yanına yüzde eklenecektir. Bu da şarj göstergesi artı IP adresi görünsün diye bir işlem. Bilginiz olsun. Bu işlem bu kadar. Çıkarken şöyle Exit'e bastığınızda kaydet diyecek. Kaydettik arkadaşlar. Şimdi açılacak ve sağ üst köşede şarj göstergemiz çıkacak.
Bende zaten vardı ama ben size göstermek için işlemi baştan yaptım. Bu şekilde çıkmış olacak arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.